Beşiktaş, Fransız teknik direktör Valerien Ismael ile 2,5 yıllık kontrat imzaladı. Peki Valerien Ismael kimdir? Kaç yaşındadır? Futbolculuk kariyerinde hangi takımlarda oynadı? Hangi takımlarda teknik direktörlük yaptı? Sizler için araştırdık. 28 Eylül 1975 tarihinde Fransa'nın Strasbourg kentinde dünyaya geldi. Valerien Ismael aslen Karayip ülkesi olan Guadeloupe'ludur. Futbola 1984 yılında Strasbourg takımının altyapısında başladı. Defans mevkisinde görev yapan Valerien Ismael, 1993-1998 yılları arasında Fransa Lig 1'de 87 maça çıkıp bir gol attı. 1996-1997 sezonunda takımıyla Fransa Lig Kupası şampiyonluğu yaşadı. 1998 yılında İngiliz kulübü Crystal Palace'a transfer oldu. Fakat buradaki günleri pek parlak geçmedi ve 10 ay sonra ülkesine dönerek Lens takımıyla anlaştı. O sezon Lens, ligi orta sıralarda tamamlarken Valerien Ismael 20 maça çıktı ve sezon sonunda bir kez daha Fransa Lig Kupası sevinci yaşadı. 2000-2001 sezonunun ikinci dönemini kiralık olarak eski takımı Strasbourg'da geçirdi. Bu kısa sürede takımıyla Fransa Kupası şampiyonluğu yaşarken, sezon sonunda takımı ligi son sırada tamamlayıp küme düşünce tekrar Lens'e döndü. 2001-2002 sezonunda ligde şampiyonluğu çok az farkla Olimpik Lyon'a kaptırdı. Valerien Ismael, 33 maçta 4 gol attı. Ertesi sezon sürpriz bir kararla Lig 1'e yeniden yükselen eski takımı Strasbourg'a transfer oldu. Mavi beyazlı ekip ligi orta sıralarda tamamlarken 26 maça çıkıp 2 gol attı. 2003-2004 sezonunda kariyerinin en parlak dönemlerini geçireceği Alman kulübü Werder Bremen'e kiralık olarak transfer oldu. Werder Bremen ligi 74 puanla 11 sezon sonra şampiyon olarak bitirirken, savunmada mevkidaşı Mladen Krstajić ile başarılı bir ortaklık yapan Valerien Ismael, 32 maçta 4 gol atarak mutlu sonda büyük rol oynadı. Aynı sezon Almanya Kupası şampiyonluğu da yaşayan Fransız futbolcu, ertesi sezon başında bu kez bonservisiyle birlikte transfer edildi. 2004-2005 sezonunda da başarılı bir performans sergiledi. 2005-2006 sezonu başında Alman devi Bayern Münih'e transfer olan Valerien Ismael, Almanya Bundesliga ve Almanya Kupası şampiyonluğu sevinci yaşadı. 2006-2007 sezonunun başında geçirdiği sakatlık sonucunda ayağı kırıldı ve sezonu sadece bir maça çıkarak tamamlayabildi. 2007-2008 sezonunun ilk döneminde hiç forma şansı bulamadı ve 5 Aralık 2007 tarihinde Hannover 96'ya transfer oldu. 2008-2009 sezonunda sadece 4 maça çıkabilen Valerien Ismael, üst üste yaşadığı sakatlıklar nedeniyle 5 Ekim 2009 tarihinde futbolculuk kariyerini noktaladı. Valerien Ismael, futbolculuk kariyerinde hiçbir ülkenin formasını giyemedi.
Fransa milli takımından davet alamayınca 2005 yılında Almanya adına oynamak için başvuruda bulundu. Ancak bu isteği dönemin teknik direktörü Jürgen Klinsmann tarafından, Almanya ile birinci dereceden bir bağı bulunmadığı gerekçesiyle kabul edilmedi. 2006 yılında ise Dünya Kupası'nda oynayabilmek için eşinin memleketi olan Togo adına milli takımda oynamak istedi fakat bu talebi FIFA tarafından reddedildi. 2011 senesinde teknik direktörlük kariyerine başlayan Valerien Ismael sırasıyla, 2011-2013 yılları arası Hannover 96 B takımını, 2013-2014 yılları arası Wolfsburg B takımını, 2014 yılında Nürnberg takımını, 2015-2016 yılları arası tekrar Wolfsburg B takımını, 2016-2017 yılları arası Wolfsburg takımını, 2018 yılında Apollon Smyrnis takımını, 2019-2020 yılları arası Linz takımını, 2020-2021 yılları arası Barnsley takımını, 2021-2022 sezonunda West Bromwich takımını çalıştırdı. Türkiye Süper Ligi'nde bu sezon kalan 8 maç ve takip eden 2 sezon için Beşiktaş ile sözleşme imzaladı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.